Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte fırında öyle güzel bir reçel tarifi hazırlayacağız ki kesinlikle lezzeti dillere destan olacak ve ikram ettiğiniz herkes tarifini almadan asla gitmeyecek. Evet, lezzeti dillere destan olacak bu reçel tarifimizin yapılışına geçelim. Fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Evet, burada iki buçuk kilo mürdüm eriğim var. Hemen böyle içinin çekirdeklerini çıkartalım ve yan taraftaki borcamımızın içine dizelim. Evet, böyle ortadan ikiye böldüm ve içinin çekirdeğini aldım. Yine aynısı gibi ortadan ikiye bölüyorum ve içinin çekirdeğini çıkartıyorum. Yine yan taraftaki borcamımın içine diziyorum. Evet, bu şekilde. Yine de içlerine iyice bakın arkadaşlar. Bazı meyvelerimizin içinde kurtlanma oluyor. O yüzden de kurtlu meyvelerinizi kullanmayın kesinlikle. Evet, şimdi bütün eriklerimin çekirdeğini sizlere gösterdiğim gibi çıkartıp bitireceğim bilginize. Evet, hepsinin çekirdeğini çıkardım. Hemen böyle yan tarafa alıyorum ve gördüğünüz gibi diğer borcamımın içine bir sıra dizdim eriğimden. Hemen böyle şeker ilave ediyorum. Bu arada şekerimin miktarı da üç su bardağı arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Ben fazla şekerli sevmediğim için üç bardak şeker kullanmak istedim. Sizler çok şekerli seviyorsanız dört bardak da kullanabilirsiniz. Evet, şekerimden ilave ettim. Şimdi üzerine bir sıra daha eriğimden dizip tekrardan şeker ilave edeceğim. Evet, ikinci sıramı da dizdim. Hemen şekerimden ilave ediyorum.
Evet, şimdi üçüncü sıra eriğimizi de dizelim. Kalan şekerimizi de üçüncü sıramıza ilave edeceğiz. Tamam. Evet, üçüncü sıra eriğimi de dizdim. Yani toplamda üç sıra dizmiş olduk bilginize. Hemen kalan şekerimi de üzerine ilave ediyorum. Evet, tamam. Şimdi böyle yarım tane limonumun suyunu sıkıyorum. Evet, tamam. Şimdi yüz doksan derece önceden ısıtılmış alt üst fan ayarlı fırınıma katıp pişireceğim. Pişme esnasında ara ara eriklerimi zedelemeden karıştıracağım bilginize. Toplamda bir buçuk saat reçelimi pişireceğim bilginize. Evet, hemen böyle fırının içinde de göstermek istedim reçelimi. Hemen şöyle göstereyim. Yani bakar mısınız? Şahane bir reçel tarifi oldu kesinlikle. Evet, bir saattir pişiyor reçelim. Yarım saat daha pişsin, sonra fırınımın içinden alacağım. Evet, reçelim bir buçuk saat pişti. Daha yeni fırınımdan aldım. Hemen kavanozlarımın içine ilave ediyorum ilk sıcaklığıyla birlikte. Benim reçelim köpürmedi arkadaşlar. Köpürmediği için de ben köpüğünü almadım. Yine de sizlerin reçeli eğer köpürürse köpüğünü alın muhakkak. Çünkü neden derseniz köpüklü köpüklü ilave ederseniz reçeliniz bozulacaktır. Bir de hemen bir püf noktası daha vermek istiyorum. Kavanozlarınızın içi asla ıslak olmamalı. Yani sulu olmamalı arkadaşlar. Sulu sulu ilave ederseniz reçellerinizi yine ekşitecektir ve reçeliniz bozulacaktır. Bunu da hemen belirtmiş olayım.
Evet, hemen kapaklarımı sıkı olacak şekilde kapatıyorum. Kesinlikle kavanozlarımızın kapağını sıkı sıkı kapatmalıyız. Eğer sıkı kapatmazsak hava alacaktır ve bozulacaktır. Hemen böyle ağzı aşağıya bırakıyorum. Ve diğer kavanozumu da aynı şekilde hazırlıyorum. Yani bakar mısınız, o kadar güzel bir reçel tarifi oldu ki kesinlikle her sene yapmak isteyeceğiniz bir reçel tarifi oldu. Ben geçen sene yapmıştım arkadaşlar. Deneme amaçlı sizlerle paylaşmadım. Çünkü ben önceden denemediğim hiçbir tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. O yüzden de geçen sene ben deneme amaçlı bu tarifi yapmıştım ve gerçekten de çok beğendik. Biz ailecek ve ikram ettiğim bütün misafirlerim de çok beğendi ve tarifini istedi. Bu sene de sizlerle paylaşmak istedim reçel tarifimi. Evet, yine aynısı gibi kavanozumun kapağını sıkı olacak şekilde kapatıyorum ve ağzı aşağıya bırakıyorum. Evet, bütün kavanozlarımı sizlere gösterdiğim gibi hazırlayıp bitireceğim bilginize. Evet, diğer kavanozlarımı da sizlere gösterdiğim gibi hazırlayıp bitirdim ve ağzı aşağıya kattım gördüğünüz gibi. Şimdi tamamen soğusun. Soğuduktan sonra buzdolabımın alt kısmına kaldıracağım reçelimi. Böyle kalanını da servis tabağımın içine aldım. Yani şöyle yakından göstereyim, bakar mısınız? Şahane ötesi bir reçel tarifi oldu. Kesinlikle her sene biraz daha fazla yapmak isteyeceğiniz, rengine lezzetine hayran kalacağınız bir reçel tarifi oldu. Kesinlikle ikram ettiğiniz bütün misafirleriniz ve aileniz lezzetine hayran kalacak. Evet, hemen böyle bir de kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bakar mısınız? O kadar güzel bir kıvamı oldu ki kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Asla aklınızda soru işareti kalmasın. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız.
Sizlerden küçücük bir isteğim var. Beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Ve yine beni çok mutlu edersiniz. Hemen bunu da belirtmek istiyorum. Tarifimle alakalı aklınıza takılan soru işaretleri olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.